Tabii yani Gelecek Partisi'nden arkadaşlarımız çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Yani yıllarca beraber emek harcadığımız arkadaşlarımız. Dolayısıyla birlik, birlikte olma arzusu var hep. Ama e, bugün olmaz, yarın olur, bakarız yani.
Efendim?
Yani şöyle, o formül aslında e, Demokrat Partili bazı arkadaşlar tarafından dillendirildi. Ama öyle anlıyoruz ki parti genel merkezlerinde henüz bu formülle ilgili bir değerlendirme yapılmamış. Yani parti genel merkezlerinde konuşulur, edilir. Ondan sonra ne yapılır bilemiyorum. Yani biz bütün partilerle şu anda iletişim içerisindeyiz.
E, Yeniden Refah Partisi onların içinde mi acaba?
Milletvekillerimiz, milletvekillerimiz bütün partilerle iletişim içerisinde. Ama şu önemli, yani Türkiye için daha geniş bir birliktelik, beraberlik, Türkiye'yi bu iki kutuplu siyasete hapsetmeyen bir çıkış kapısını biz önemli görüyoruz. Biliyorsunuz geçenlerde biz Yeniden Refah Partisi'ni ziyaret ettik. Biz pek çok siyasi partiyle şu anda iletişim içerisindeyiz. Yani bizim amacımız, amacımız Türkiye'de siyaseti iki kutuba sıkıştırmayacak, iki kutup arasında tercih zorunda bırakmayacak, nefes aldıracak bir yol. Bu da geniş bir işbirliğiyle, geniş bir birlik beraberlikle olabilir diye düşünüyoruz. Onun için temas trafiğimiz devam ediyor. Ama bugün itibariyle tabii anlıyorum ki bir an önce bir şey olsun, bir haber olsun, bir manşet atalım istiyorsunuz doğal olarak ama bugün itibariyle bir manşet size veremiyorum.